Canımanne.com.
Merhabalar sevgili arkadaşlar, Canım Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda görmüş olduğumuz bu arılı yeni doğan bebek tulumunu yapacağız birlikte. Çok basit, tığ işi yeni öğrenmiş bile olsanız trabzan tekniğiyle yapmış olduğumuz gayet kullanışlı ve güzel, yeni doğan çekimlerinde de günlük olarak da kullanabileceğiniz, dediğim gibi güzel, çok fazla detayı olmayan basit bir model. Kullanım için de yeni arkadaşlar için örmek açısından da kolay bir model arkadaşlar. Arı renklerinde sarı siyah çizgi çizgi yaptığımız arı model tulumumuz hazırladık. İnşallah beğenirsiniz. Videolarımıza yorum yapmayı ve sosyal hesaplarınızda paylaşmayı lütfen unutmayın diyoruz. Haydi anlatımımıza geçelim. Evet, sarı ve siyah olmak üzere iki renk ip kullanacağız bu modelde arkadaşlar. Benim ipim şu şekilde göstereyim. %100 mikro akrilik bir ip. Siz ipinizi tercihinize uygun seçebilirsiniz. Bebe yünü, koton ip vesaire, hani istediğiniz iple yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da elinizdeki malzemeyi değerlendirebilirsiniz diyoruz. Her zamanki gibi 2,5 milimlik bir tığ kullanacağım. Önemli olan ipinize uygun ve elinize uygun tığ seçmeniz burada arkadaşlar. Öncelikle siyahla başlayacağım. Zincir çekerek başlıyoruz. Benim yapmak istediğim ölçüler 3 aylık ölçüleri. Hani 3 aya uygun ölçü yapacağım. Zincir çekmeye başlıyorum ve 3 ayın beden genişliği bölümündeki, beden tablomuzdaki beden genişliği kısmındaki ölçüye kadar zincirimi çekeceğim. Zaten modelimiz yeni doğan ila 1 yaş aralığındaki bebeklerimize uygun bir model. Kız erkek fark etmez. Her ikisinde de kullanabileceğimiz bir model. Sizler dediğim gibi hangi yaş aralığında yapmak isterseniz, hangi ay aralığında yapmak isterseniz ona uygun beden genişliğine uyumlu olarak zincir çekerek yapabilirsiniz, başlayabilirsiniz. 0-3 ayın beden genişliği 24 santim. Ben şimdi 24 santimi ikiye katlayıp, çünkü hem önü hem arkayı birlikte gidecek. 24 santimi dediğim gibi ikiye katlayıp 48, 49-50 santimlik ortalama bir zincir çekip başlayacağım arkadaşlar. Zincirimi tamamlayayım. Sonrasında devam edelim. Evet, zincirimi tamamladım arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi şöyle düzeltiyorum dönük olmaması için. Diğer ucuna batıp birleştireceğim.
Siyah olduğu için çok seçilmiyor olabilir ama arkadaşlar çok da hani böyle modelli falan bir örgü tarzı olmadığı için çok açıkçası önemsemedim. Modelimiz için siyahı kullanmak zorundaydık. Dediğim gibi çok da zor olmayacak. Hani siyah göremiyoruz falan diye bence problem yapmayalım. Şimdi şurada ucundan batıyorum ve zinciri birleştiriyorum. Bir yuvarlak elde edeceğiz. Evet. Şöyle bir çemberimiz oldu. Bu bizim beden genişliğimiz. 3 aydan da biraz büyükçe oldu benimki. Şimdi 3 tane zincir çekerek başlayacağız arkadaşlar. Her bir zincirin içinden bir trabzan olacak şekilde bir uçtan diğer uca dek öreceğiz üçlü trabzanlarımızı. Bir sıra bu şekilde yapalım. Sonrasında sarı ipimize geçeceğiz. Zincir atlamadan her zincirin tepesine, arasına bir defa batarak üçlü trabzan yapıyoruz. Son trabzanı da yaptıktan sonra arkadaşlar sarı ipimizi alıyoruz. Şu şekilde bağlayıp oraya bir sabitlemiş olalım. Çok sıkmadan sonrasında ayarlayalım duruma göre. Evet. Son trabzanı yaptık. En son trabzan tepesine batınca sarı ile buradan geçiyoruz. Siyahı çekip sıkıladım. 3 tane zincir çektim. Dibine battım ve her trabzanın tepesine şimdi de bir tane sarı üçlü trabzan yapacağım. Bu sırayı da böyle dolanacağım. Devamı da bu şekilde. Sonraki sırayı siyah, bir sonraki sırayı sarı. Bir siyah, bir sarı şeklinde kol ağzına kadar, kol evine kadar devam edeceğiz arkadaşlar.
Yaptığımız işlem bu, çok basit. Artırma yok, eksiltme yok. Her trabzanın üzerine bir tane trabzan gelecek şekilde üçlü trabzanlarımızı dolanarak yapacağız. Biraz önce yaptığım gibi buraya geldiğimizde de son trabzanı yapıp buraya eklerken siyah iple ekleyip aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Kol evine geldiğimizde detaylarla birlikte devam edelim yine. Evet, epeyce ördüm arkadaşlar. 23-24 santim yeni doğan 0 ila 3 ay arası ölçümüz, beden ölçümüz, genişliğim. O ölçüde uzunluğumu ise neye göre ayarladım? 0-3 ayın, 3 ayın kol evine kadar uzunluğu 12 santim arkadaşlar. Hemen şöyle ölçeceğim. Bakın 12 santim şurası. Burası nedir? Yelek boyu, yani hemen hemen popo üzerine bebeklerde düşen kısım. Buraya kadar o şekilde. Sonrası da yine bir 10 santim kadar var. Şöyle göstereyim. 10-11 santim kadar da alt kısmını ayarladım ki buradan sonrası da zaten paçaları olacak tulumumuzun arkadaşlar. Şimdi bu boyutta yaptıktan sonra tabii siz büyük yaparsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Kol evinden sonra ölçüsüyle alt kısmı hemen hemen aynı, 1-2 santim kısa. Şimdi siyahla devam edeceğim. Sarı ipimi kenara alıyorum. Siyahla lastik yapmaya başlayacağız. Tığ işi lastik arkadaşlar. Şu şekilde ilmeğin altından geçip, siyah biraz zor görünür ama tam dibinden örüyorum ki net görülebilsin diye. Yine üçlü trabzan yapıyorum. Bir üstünden geçtim bakın. Bir şöyle altından ilmeği alttan alarak. Yavaş yavaş birkaç defa tekrarlayacağım yeni arkadaşlar için. İpimi aldım. Şu şekilde tığ ilmeğin trabzanın altından geçirdim ve 3'te çıkarıyorum. Yine ipimi aldım. Biraz önce böyle yapmıştım ya, şimdi şuradan tam tersini yapıp bu şekilde geçirip örüyorum. Bu şekilde bir üstten bir alttan şeklinde sıranın sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar.
Buradaki uzunluk, yani sıra sayısı, ben muhtemelen 2 sıra yapıp bitireceğim. Yani en alttaki sırayla 3 olur diye tahmin ediyorum. Çünkü dediğim gibi yeni doğan ölçüsü bu. 1 yaş ya da işte 6 ay vesaire gibi boyutlar için yaparsanız da bir iki sıra artırabilirsiniz. Zaten çok fark etmiyor 1 yaşa kadar biliyorsunuz. Bir sıra 6 ay için, bir sırada 1 yaş için, hani ona nazaran 6 aya göre artırsanız yeterli olacaktır. Şimdi ben bu şekilde bir alttan bir üstten ala ala arkadaşlar bu sırayı tamamlayacağım. Uç kısmına kadar geleceğim. Sonrasında yine üstten aldıklarımı üstten, alttan aldıklarımı alttan alarak ikinci sırayı da öreceğim. Çok yeni olan arkadaşlar, bu tariften anlamadım ben, burayı yapamadım diyenler Canım Anne YouTube kanalımızın videolar bölümünden tığ işi lastik nasıl yapılır adlı videomuzu izleyerek öğrenebilirler. Orada daha detaylı anlattık. Bütün anlatım olmadığı için dediğim gibi tığ işi lastik adı altında izleyip daha net algılayabilirler, daha kolay yapabilirler. Sıra sonuna geldim. Sıradaki trabzanın şöyle yapayım, içinden alıp geçiriyorum. 3 zincir çekiyorum ve bakıyorum sıradaki üstten alınmış. Yine üstten alttan şeklinde sırasıyla üstten olanı üstten, alttan olanı alttan alarak devam ediyorum. Bu sıra sonrasında ya da bir sıra daha yaptıktan sonra artık duruma göre karar vereceğim. Sıra bitiminde bitireceğim ben. Siz de dediğim gibi 1 yaşa kadar 3 ila 5 sıra arası yapabilirsiniz. Evet, bu 3 sırayı bitirdim arkadaşlar. Şimdi şu ekleme yerim yan kısma gelsin diye ipimi kestim oradan. Burayı yan kısma getiriyorum. Önde ya da arkada çok göze batmaması için göz kararı şöyle 3'e bölüyorum. Dediğim gibi tamamen göz kararı, şöyle herhangi bir yerinden ipimi geçiriyorum ve oradan askılarını yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Bağlayarak başlayacağım. İstediğiniz şekilde sabitleyebilirsiniz.
3 zincir çektim. Yine trabzanları olduğu gibi lastik şeklinde yapacağım. Düz olanları düz, ters olanları ters olarak alacağım. Dediğim gibi ortadaki 3'te birlik bölümüne yapıyorum bunu. Ölçeceğim onun için şimdi tekrar koyup siz de kendi örgünüze göz kararı ortalayıp o şekilde başlayabilirsiniz. Saymanıza gerek yok. Böyle çok ince bir detay değil. Birebir olmasını gerektiren bir durum söz konusu değil. Şöyle bakıyorum, henüz biraz daha dar. Birkaç trabzan daha yapalım. Şöyle yapsam acaba daha mı iyi görünür diye düşündüm ama şöyle tekrar bir bakalım. Şimdi bunu aynı zamanda neye göre düşünebiliriz? Bu yaptığımız, başladığımız genişliğin yarısı kadar olacak askılarımız. Şöyle bakıldığında da gayet iyi görünüyor. 1, 2, 3, 4 düz. 1, 2, 3, 4 düz de bu tarafta. Tam buradan geri döneceğim onun için. Gayet orantılı olmuş. Şu anda baktığım yer. 3 zincir çekiyorum. Örgüyü çeviriyorum. Yine her bir trabzanı kendi tarafından, üstten olanı üstten, alttan olanı alttan. Bu şekilde 4-5 sıra öreceğim duruma göre. Yeni doğan için 5 sıra yüksek olabilir tabi de 6 ay ila 1 yaş için yaparsanız, düşünürseniz o zaman yapabilirsiniz 5 sıra falan. Sıra sonunda yine son ilmeğin şöyle arasından batıp trabzanımı yapıyorum. 3 zincir çeviriyorum ve dönüyorum. Aynı şekilde devam.
4 sıradan sonra arkadaşlar tam yarısına geldim. 1, 2, 3, 4 tane kabartmalı lastik şeklinde görünüyor. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum buraya. Orta kısmındayken çeviriyorum ve burayı örmeye başlıyorum. Diğer yarısı kalacak. Bunu askı boyutunu tamamladıktan sonra diğer yarısını tekrar şu alt kısımdan ip ekleyip oradan örerek aynı şekilde devam edip bitireceğiz. Bu parçaya eş olarak arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi burayı askı boyutunda yapacağız. Askıyı göz kararı yapacağım. Bir ölçüm yok. Onun bir tablosu, bir şeması ya da sayısı yok. Dediğim gibi tamamen göz kararı. Hatta benim elimde böyle 6 ay, 0-6 ay yeni doğan ölçülerine uygun bir bebek var. Ona ölçerek yapacağım ben. Sizler de göz kararı yapabilirsiniz ya da birazcık uzun yapabilirsiniz ki zaten düğmeyi şu zemine, alt kısma, lastik kısmına taktığımızda bu askıları istediğimiz şekilde, istediğimiz boyutta ayarlayabiliriz. Onun için göz kararı yapmakta da bir sakınca yok diyorum. Evet, şimdi bu şekilde askımı uzatıyorum. Sonrasında şuradan ipimi tekrar bağlayıp tıpkı alt kısımda yaptığımız gibi yine lastiğimizi bir üstten bir alttan olacak şekilde ikinci parçayı da örüyoruz ve tamamlıyoruz arkadaşlar. Askılarımız bu şekilde bitmiş olacak. Evet, askılarımızı tamamladık. Şöyle gösterelim hemen. Göz kararı uzattım ben, biliyorsunuz elimdeki oyuncak bir bebeğe ölçerek. Şöyle sizler için de ölçü vermiş olayım diye gördüğünüz üzere 25-26 santim civarı geliyor arkadaşlar. Şu katlandığında ortalama göğüs ile omuz arası diye düşünerek yaptım. Hemen şöyle arka kısmını çevirelim. Şimdi neresi kaldı? Tam askımızın olduğu yerden şu orta kısımdan katlayıp alt hizayı bulabilmek adına şu şekilde şöyle tığımı geçiriyorum hemen oradan. Şimdi ne yapacağız? Paçalarını öreceğiz arkadaşlar. Paça lastiklerini.
Evet, şu şekilde alt trabzan sayım benim 88, yani hani beden trabzan sayısı. 88'i 2'ye bölüp 44 tane. Şimdi ilk başlangıçta trabzan yaparak başlayacağım. Arka askının tam orta kısmından hiza alarak başlıyorum. Şöyle ipimizi bağlayalım. Trabzanımızın üstünden şu şekilde alıyoruz. 3 zincir çektikten sonra lastik şeklinde yapacağız yine. Şöyle yaklaştırabildiğim kadar yaklaştırıyorum ki renkten dolayı sıkıntı olmasın. Tıpkı bu göğüs kısmını ve askılarımızı ördüğümüz gibi lastik tekniği ile bir üstten bir alttan öreceğiz. Çok yeni arkadaşlar varsa burayı tekrar edeyim. Hani ipin siyah olması sebebiyle net göremiyoruz diyenler olursa tığ işi lastik yapımı adı altında şuradaki detayın ve tabii ki kenarlarda kullandığımız detayın ayrıntılı videosuna ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde şimdi 44 tane sayacağım. 44 tane yaptıktan sonra birleştireceğim. Buradan sonra devam etme sayımız isteğe bağlı. 2 sıra yapacağım ben, öyle düşünüyorum. Kısa bir tulum olsun istiyorum çünkü kısa şort şeklinde. Ama daha uzun olsun isterseniz biraz daha uzatabilirsiniz tabii ki. Bu tercihe kalmış. Ben şimdi burayı 44'e tamamlayayım. Devam edelim. Evet, tam yarısını dolandıktan sonra arkadaşlar şimdi burayı birleştireceğiz ve bir paça haline getireceğiz. Şöyle de netlik bozuluyor mu bilmiyorum ama sanki evet, siyahı görmekte faydalı oluyor gibi geldi. Şu şekilde en son trabzanı yaptım arkadaşlar. En baştaki trabzana bitiştiriyorum. Sonrasında yine zincirimi çekeceğim. Alttan olanı alttan, üstten olan ilmeği trabzanı da üstten almaya devam ediyorum.
Toplamda 3 sıra lastik yapacağım ben. Tıpkı üst kısma yaptığım gibi. Bu boyut için de yeterli zaten. Yeni doğan 0-3 aya kadar o boy yeterli. Evet, şu şekilde lastiğimi tamamlayacağım. Sonrasında tam dibinden şuradan şuraya geçip bu tarafı da dolanacağım arkadaşlar. Evet, 3 sıra yaptıktan sonra ilk paçayı bitirdim arkadaşlar. Şöyle yine evet çevirerek göstereyim ki aynı şekilde şurada dipte kalan ilk trabzandan bağlayacağım ipimi ve burayı da aynı şekilde 3 defa dolanacağım. Tıpkı burası gibi burada da bir paça oluşmuş olacak arkadaşlar. Sonrasında tulumumuzu tamamlamış olacağız. Evet, alt lastiklerimiz de tamamlandı arkadaşlar. Şu şekilde. Üst askılarımız uç kısımlarını şöyle göstereyim. Buraya düğmemi diktim. Dilediğiniz şekilde trabzan aralarından geçirip ilikleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde tulumumuzu tamamladık. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Yorum yapıp sosyal hesaplarınızda paylaşmayı lütfen unutmayın diyoruz. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin.